Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel bir hikaye paylaşacağım. Güneşli bir okul gününde Defne bahçede parlak, yepyeni bir kalem buldu. Tam o sırada arkadaşı Memo yanına geldi. "Oo, güzelmiş. Hadi senin olsun." Defne düşünceli bir şekilde kaleme baktı. "Ama bu benim değil." Defne doğru olanı yapmaya karar verdi ve kalemi öğretmenine götürdü. "Öğretmenim, bunu yerde buldum." sahibi üzülmesin diye size getirdim. Öğretmeni gülümseyerek. Aferin Defne, sen çok dürüst bir çocuksun. Tam o sırada kalemin gerçek sahibi koşarak geldi ve sevinçle kalemini aldı. Teşekkürler Defne, sen çok iyi bir arkadaşsın. Memo'da olanları görünce anladı ve haklıymışsın. Dürüst olmak en güzeliymiş. Çünkü dürüstlük güvenin anahtarıdır arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.